Kot pantolonlar, zamansız ve rahat yapılarıyla her dönemde modanın vazgeçilmez parçası olmuştur. Ancak sadece rahat olmakla kalmayıp şıklığınızı da ön plana çıkaran kombinler oluşturmak mümkündür. Bu videoda kot pantolonlarla oluşturabileceğiniz şık ve modern görünümleri keşfedeceksiniz. İster gündelik, ister özel bir etkinlik için bu stil önerileriyle rahatlığınızı kaybetmeden her zaman şık olabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. 1. Klasik beyaz gömlekle kombinleyin. Beyaz gömlek her kadının gardırobunda mutlaka bulunması gereken temel bir parçadır. Hem erkek hem de kadın modasında yerini yıllar içinde korumuştur. Kot pantolonla kombinlendiğinde bu iki temel parça arasında mükemmel bir uyum yakalanır. Beyaz gömlek, kot pantolonun rahatlığını dengeleyerek şık bir görünüm elde etmenize olanak sağlar. Üstün bir şekilde zarif ama rahat bir tarz yaratmanızı sağlar. Ayrıca beyaz rengin nötr yapısı farklı aksesuarlarla veya üst giyimle rahatça uyum sağlar. Bu şık ve rahat kombinle ister gündelik bir etkinliğe katılabilir, ister akşam yemeğine çıkabilirsiniz. Beyaz gömlek kot pantolonla birleşerek modern bir hava yaratır, aynı zamanda kişinin vücut tipine göre şekil alabilen esnekliğiyle oldukça pratik bir tercih olur. Özellikle basic bir beyaz gömlekle kot pantolonunuzu farklı kombinlerle tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Klasik bir beyaz gömlekle yapacağınız kombinlerinize farklı renklerdeki şık bir çanta veya spor ayakkabılarla tarzınızı kişiselleştirebilirsiniz. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. 2. Derin V yaka bluzlarla zenginleştirin. Derin V yaka bluzlar kot pantolonlarla kombinlendiğinde zarif ve feminen bir hava yaratır. V yaka vücut hatlarını daha uzun ve zarif gösterirken aynı zamanda boğaz bölgesini açarak ferah bir görünüm sağlar. Bu kesim klasik bir bluzdan farklı olarak daha şık bir duruş sunar ve kot pantolon gibi rahat bir parçayla birleştiğinde zarif bir denge oluşturur. Özellikle ince askılı, hafif kumaşlardan yapılmış derin V yaka bluzlar, sıcak havalarda bile şıklığınızı kaybetmeden rahat bir stil yaratmanıza olanak tanır. Bu tarz bir kombin günlük hayatta rahatça kullanılabilirken akşam dışarıda bir davet ya da yemek için de ideal bir seçim olabilir. Şıklığına düşkün olanlar için derin V yaka bluzlar inci veya altın renkli takılarla tamamlanabilir. Bu da kombininizi daha sofistike bir hale getirecektir. Kot pantolonun altına tercih edilecek ince topuklu ayakkabılar kombininize feminen bir dokunuş katacak ve görünümünüze modern bir hava verecektir. V yaka bluzlar her yaşa ve her vücut tipine uyum sağlayabilen bir stil seçeneği sunduğundan kot pantolonla birleşerek şıklığınızı iki katına çıkarır.
3. Oversize tişört ile rahatlık ve şıklığı birleştirin. Oversize tişörtler, rahatlığı şıklıkla buluşturmanın en iyi yollarından biridir. Bu tarz tişörtler vücuda oturmayan rahat kesimi sayesinde serbest bir hareket alanı sunar. Skinny veya boyfriend kotlarla mükemmel bir şekilde kombinlendiğinde hem rahat hem de modern bir görünüm elde edebilirsiniz. Özellikle sokak stilini sevenler için oversize tişörtler günlük kombinlerin vazgeçilmezi haline gelir. Kotların dar ya da bol kesimi fark etmeksizin oversize tişörtler tüm kot stilleriyle uyum sağlar. Bu kombin gündelik şıklığı yakalamak isteyenler için ideal bir tercihtir. Rahat bir oversize tişört farklı aksesuarlarla zenginleştirildiğinde şıklığınızı artırabilir. İnce bir kemerle belinizi vurgulayarak tişörtünüzün kesimini daha belirgin hale getirebilirsiniz. Ayrıca sneaker ya da topuklu ayakkabılarla kombin yaparak farklı stiller arasında geçiş yapabilirsiniz. Eğer kot pantolonunuz boyfriend tarzıysa oversize tişörtünüzle daha salaş ve rahat bir görüntü oluşturabilirsiniz. Skinny kotlar ile ise daha feminen bir duruş elde edebilirsiniz. Bu kombinle gün boyu rahat bir şekilde hareket ederken aynı zamanda modaya uygun ve şık bir görünüm kazanırsınız. 4. Çizmelerle kombinlemenin gücü. Kot pantolon ve çizmeler soğuk havalarda şıklığı ve rahatlığı bir araya getiren mükemmel bir kombinasyon oluşturur. Çizmeler hem sıcak tutar hem de kot pantolonla birleştiğinde zarif bir silüet yaratır. Özellikle kış aylarında uzun çizmelerle yapılan bu kombin hem şıklığı hem de fonksiyonelliği sağlar. Yüksek topuklu çizmeler boyunuzu uzun gösterirken düz tabanlı çizmelerde daha rahat bir seçenek sunar. Kot pantolonunuzu vücuda oturan dar kesim veya daha bol kesim modellerle kombinleyerek çizmelerinizi daha da ön plana çıkarabilirsiniz. Bahar geçişlerinde de çizmeler kot pantolonlarla zarif bir şekilde kombinlenebilir. Daha hafif çizmeler veya botlar soğukla savaşırken aynı zamanda şıklığınızı bozmadan rahatça giyilebilir. Bu tarz kombinlerde üst kısmı sade tutarak çizmelerinize odaklanabilir veya renkli ve desenli bir gömlekle canlılık katabilirsiniz. Kot pantolonunuzu çizme ve çanta gibi aksesuarlarla tamamlayarak şıklığınızı artırabilirsiniz. Çizmeler kotlarla birleşerek size sadece şık bir görünüm değil, aynı zamanda kış ve bahar aylarında da rahatlık sunar. Bu kombinle her mevsim şıklığınızı zirveye taşıyabilirsiniz. 5. Blazer ceketle şıklığı yakalayın. Kot pantolon ve blazer ceket kombinasyonu her kadının gardırobunda mutlaka yer alması gereken bir stildir.
Blazer ceket klasik bir şıklık sunarken kot pantolon ise rahat bir hava katar. Bu ikili gündüzden geceye geçiş yapmak için harika bir seçenektir. Kot pantolonun rahatlığı blazer ceketle dengeye oturur ve ortaya şık, sofistike ama aynı zamanda rahat bir kombin çıkar. Çalışma hayatında ya da gündelik etkinliklerde rahatlıkla tercih edebileceğiniz bu kombin aynı zamanda zamansız bir şıklık sunar. Blazer, ceketle kot pantolon kombinini daha da zenginleştirmek için doğru aksesuarlar kullanmak önemlidir. İnce, topuklu ayakkabılar ya da şık bir çanta ile tamamlanan bu stil sizi her ortamda ön plana çıkaracaktır. Blazer, ceketin kesimi ve rengi de kombin üzerinde büyük fark yaratabilir. Slim fit blazerlar daha modern ve şık bir görünüm sunarken daha geniş kesimli blazerlar ise rahat bir hava oluşturur. İster sade bir beyaz tişört, ister renkli bir bluz ile tamamlayın. Kot pantolon ve blazer ceket kombini her zaman şık ve zarif bir görünüm sunacaktır. Bu kombin hem ofis ortamında hem de akşam dışarıda şıklığınızı korumanıza yardımcı olur. 6. Yüksek bel kotlarla retro bir stil yakalayın. Yüksek bel kotlar moda dünyasında her dönemde kendine yer bulmuş ve popülerliğini korumuş parçalardandır. Bu kotlar bacak boyunu uzun göstererek vücut hatlarını zarif bir şekilde vurgular ve retro bir hava yaratır. 70'ler ve 80'ler stilinden ilham alarak modern yorumlarla şekillendirilen yüksek bel kotlar hem rahat hem de şık bir seçenek sunar. Özellikle geniş paçalı veya düz kesim yüksek bel kotlar vintage tarzını benimseyenler için mükemmel bir tercihtir. Bu tarz kotlar feminen bir silüet yaratırken aynı zamanda vücuda tam oturmadığı için hareket özgürlüğü sağlar. Retro bir stil yaratmak için yüksek bel kotları, şık bir bluz veya tişörtle tamamlayabilirsiniz. Belinizi vurgulayan ince bir kemer eklemek kombininizi daha da şık hale getirebilir. Özellikle desenli, puantiyeli veya çizgili üstlerle bu kotları kombinlemek nostaljik bir hava yaratır. Ayrıca retro tarzını tamamlamak için platform topuklu ayakkabılar ya da vintage tarzı çantalar kullanabilirsiniz. Yüksek bel kotlar hem geçmişin modasına saygı duruşunda bulunarak hem de günümüz trendleriyle harmanlanarak her yaştan kadına retro bir şıklık sunar. Bu kombin hem günlük hayatta hem de özel davetlerde rahatça tercih edilebilir. Sonuç olarak kot pantolonlarla yaratılabilecek şık kombinler hem rahatlık hem de zarafet arayanlar için mükemmel bir çözüm sunar. Klasik beyaz gömleklerden derin V yaka bluzlara, oversize tişörtlerden çizme ve blazer ceketlerle tamamlanan stillere kadar kotlar her zaman tarzınızı yansıtan mükemmel bir temel parça olmuştur. Retro yüksek bel kotlar ise geçmişin izlerini modern bir şekilde taşıyarak her dönemin trendi olmayı başarıyor.
Moda dünyasında zamansız bir şıklık arayanlar için bu kombinler her mevsime uygun, zarif ve rahat seçenekler sunuyor. Kendi stilinizi yansıtan bu kombinlerle kot pantolonun gücünü en iyi şekilde kullanarak her an şıklığınızı ortaya koyabilirsiniz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın, dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.